Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabaharı hiç sevmeyenlerin bile bayılarak yiyeceği nefis bir karnabahar tarifim var. Çıtır çıtır olacak olan bu karnabahar kızartmasını fırında yaparak daha da sağlıklı hale getireceğiz. Bazı püf noktaları vereceğim. O zaman gerçekten kızartmış gibi çıtır çıtır lezzetli karnabaharlar yiyeceksiniz. Küçük boy bir karnabaharı çok minik olmayacak şekilde videoda gördüğünüz gibi orta boy çiçeklere ayıracağız. Ben çok büyük bir karnabaharın yarısını kullandım. Sos ölçülerimle birlikte tam geldi. Çiçeklere ayırdığım karnabaharı bir tatlı kaşığı tuzla hafif diri kalacak şekilde haşladım. Ve suyunu süzdüm. O kenarda soğurken biz sos malzemelerini hazırlayalım. Derince bir kaba bir tane yumurta kırıyorum. Yumurtayı şöyle bir çırpalım. Üzerine üç yemek kaşığı galeta unu ve dört yemek kaşığı mısır unu ilave ettim. Şimdi bir şişe maden suyu ilave ediyorum. Ne güzel de kabardı, görüyorsunuz. Malzemeleri güzelce bir çırpayım. Unlar biraz pürüzsüz hale gelsin. Yarım çay bardağı zeytinyağı ve üç diş de ezilmiş sarımsak ilave ediyorum. Biraz sarımsak tozu da koyabilirsiniz sarımsak yerine. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz koydum. Birer çay kaşığı olarak kırmızı toz biber, zerdeçal ve karabiber ilave ettim. Baharatlarla birlikte yine karışımı güzelce karıştırdım. Ve kenarda süzmüş olduğum, birazcık da soğumuş olan karnabaharları sos malzemelerinin içine ekledim. Ezmeden alttan yukarı doğru hepsinin sosla buluşmasını sağlayacağım. Yağlı kağıt serdiğim büyük boy borcama ya da istediğiniz tabii ki bir fırın tepsisine şimdi dizeceğiz. Ben bir tarif daha yapmıştım bunun gibi. Sürekli abonelerim bilir. Orada sosuyla birlikte döktüm tepsiye. Bazı kişiler işte sos dibe yapıştı vesaire demişti. O nedenle bu defa sosun içerisinden tek tek alarak dizdim. Önceden ısıttığım yüz doksan derecedeki fırında alt üst ayarda pişireceğim kızarana kadar. Şimdi soslu kısmı kaldı ya, onu ziyan etmek istemedim. Çünkü içinde çok minik karnabaharlar var. Hemen aklıma geldi. Gördüğünüz gibi iyice ezdim minicik karnabaharları içinde. Bu toplam tepeleme bir su bardağı kadar bir malzeme. Biraz da doğranmış maydanoz ekliyorum ve onu tavada pişireceğim. yirmi santim kadar küçük bir tavayı biraz yağladım.
Bu ezdiğim maydanozlu karışımı içine boşalttım ve düzelttim. Bu o kadar güzel oldu ki size anlatamam. Kapağını kapıyorum. Kısık ateşte altı kızarana kadar pişireceğim. Daha sonra alt üst yapacağım. Mısır unu da çok lezzetlidir bilirsiniz. Mısır unlu nefis bir tava oldu bu. Şöyle iki üç tane karnabahar çiçeğiyle bunu sahura da hazırlayabilirsiniz. Kahvaltıya da uyar, akşam yemeğine de, çay yanına da. O kadar lezzetli oldu ki size anlatamam. Mısır unu da çok güzeldir, lezzetlidir ya. Tavsiye ederim, bu şekilde de deneyin. İyi ki değerlendirdim ben kalan kısmı. Sarımsaklı yoğurtla da mükemmel oldu. Şimdi gelelim asıl tarifimize. Kızartana kadar pişirdim ve fırından aldım. Bakın tane tane tek tek olduğu zaman daha da böyle çıtır güzel bir lezzet oluyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir önce bu videoyu ben sessiz seslendirme yapmadan paylaştım. Ama devamlı abonelerimden çok tepki geldi. Mutlaka siz seslendirin, öyle istiyoruz diye. Onu sildim ve tekrar sizler için anlatarak videomu paylaşıyorum. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Lütfen abone olun, çok mutlu olurum. Ve yanındaki bildirim zilini de tümü diye işaretleyin. O zaman bütün tariflerimden hemen haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da Huzurlu Mutfak Buket Cengiz olarak takip edebilirsiniz. Sizi oraya da bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.